Merhaba arkadaşlar. Bugün abimin aldığı oyuncak yeni. Arkadaşlar şimdi birazcık oynayacağız. Size video atmak isterim. Hadi bakalım geçelim videomuza.
Zeyno, neyin var senin?
Abim dışarı gitti. Biz oyuncak alacaktı. Gelmedi. Canım çok sıkılıyor.
Tamam gelir abin ya.
Oh.
Sıkma canını sen, gelir abin. Aha zil çalıyor, abin geldi.
Ben geldim. Hadi çocuklar acele etmeyin, gelin içeri.
Hadi abinize hoş geldin deyin, abinize hoş geldin deyin.
Hoş geldin.
Teşekkür edin bakayım. Abin oyuncak aldı size. Teşekkür edin bakayım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim bakayım. Bakayım ne almış Zeynep sana abin? Bu ne?
Barbie seti.
Çok mu seviyorsun sen Barbie setini?
Hı hı.
Ay Süleyman sen de hemen açtın mı? Sana ne almış abin bakayım? Ne almış? İsmi yok mu onun?
Helikopter.
Ver.
Asker malzemeleri.
Nedir? Oo, helikopter de var içinde. Bir aç bakayım. Zeynep sen de kendini aç bakayım. Abim ne almış sana? Aç bakayım.
Ben.
Oo, sen Barbie'yi çok mu seviyorsun?
Hı.
Bütün kızlar neden Barbie'yi çok sever?
Çünkü kızlar Barbie'yle de oynar.
Barbie'lerle mi oynar?
Evet, Süleyman da açtı kendisini.
Hmm, çok iyiymiş. Süleyman bakayım. Ay ne almış abim? Göster bakayım. Kameraya göster. O ne? Oo, uçak. O bir uçak. Savaş uçağı bu.
Hı hı.
Oo, uçur bakayım onu. Uçur bakayım uçağını, uçur.
Uçağını uçur.
<laughs> Dikkat et, yüzüne koyma.
No.
Yüzüne koyma, evet. Abi Berat abi mi aldı sana onu?
Hı hı.
Seviyor musun sen Berat abini?
Hı hı.
Oo, Berat abin de seni çok seviyor ki sana hediye almış. Uçur bakayım uçağını, uçur.
Hı hı.
Şöyle uçursaydın ya uçağını çok iyi olurdu. Bak şöyle. Açtın mı sen de Zeynep kendikini?
Evet.
Bakayım. Oo, çok iyiymiş. Kim aldı onu sana? Söyle bakayım, onu sana kim aldı?
Berat abim.
Aa, güzel mi? Çok mu seviyorsun?
Çok
Ayakkabıları da çıkıyor mu?
diyor.
E tamam, bu senin YouTube kanalın. Biraz da sen konuşur musun lütfen bak.
Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bugün abim biz
Hayır.
Flyzone'a
Hayır. O, onun ne aldı sana? Ha? Ne almış sana?
Berat abim.
Berat abin aldı sana. Ne almış? Barbie mi?
Evet.
Ayakkabıları da var mı?
Var.
Çok güzel. Seni teşekkür ederim abiciğim.
Ama teşekkür ederim abi.
Rica ederim Zeynep.
Söyle, bu videoyu YouTube'a atabilir miyim abiciğim?
Abi bu videoyu YouTube'a atabilir miyim?
Atabilirsin tabii ki de.
Oo süper de, tamam. Teşekkürler.
Süper.
Hop. Evet şöyle hepinizi bir alayım bakayım. Oo, alkışlayın bakayım abinizi. Oo, Çok iyi.
Bebeğim, ne yapıyorsun? İyisin? Neyse kayayım birazcık. Hoppala. Çok eğleniyorum ya. Şurada merdiven vardı. Bir kere düz kayacağım. Hoppala. Ayağım acıdı. Bir kere şöyle kayayım. Hoppala. Birazcık zıplama alanına gideyim. Çok güzel. Eğleniyorum. Neyse birazcık ayakkabılarımı giyeyim de çok ayakkabım kirlendi. Sonunda uyuyayım.